seksen birinci soruyla devam ediyoruz. Bize bir tane dikdörtgen verilmiş. Kısa kenarı ve uzun kenarı verilmiş. A kök üçmüş kısa kenarı, uzun kenarı da B kök üçmüş. Ve bize dikdörtgenin de alanını vermiş. Dikdörtgen alanı kırk sekiz metrekareymiş. Şimdi dikdörtgenin alanını biliyorsak A ile B'yi bulabiliriz. Nasıl bulacağız? A kök üç ile B kök üçü çarparım. Şurada hemen çarpalım. A kök üç ile B kök üçü çarparsak arkadaşlar, buradaki kök üçler birbirini götürür. üç olur. A çarpı B çarpı üç oldu. Eşittir kırk sekiz olacak. Her tarafı üç ile sadeleştirirsem kırk sekizi de on altı kalır. A çarpı B eşittir on altı olacak. Şimdi benim burada A ile B'ye değer vermem lazım. Çünkü soruda olabilir demiş. Hemen sekiz kere iki geldi aklıma on altı yaptığı için. B sekiz olsun. A iki olsun. Hemen çevresine bakıyorum. Ne oldu burası? sekiz kök üç oldu. Burası iki kök üç oldu. Toplarsam iki, iki daha dört, sekiz, sekiz daha on altı, on altı, dört daha yirmi kök üç yapar. Ve cevabımız B seçeneği olabilir. Ee, diğer şıklar neden olmuyor? Diğer şıklar için şunları yapmamız lazım. Tek tek değerleri verecektik. Mesela sekize iki kullandık. on altıya bir mesela kullanalım. on altıya biri de kullanabilirdik. on altı olacağı için. sekiz kere iki dedik. Başka dört kere dört var. Ama dört kere dört de kare olur. Bize dikdörtgen dediği için zaten bunu kullanamayız. on altıya biri de kullandığımız zaman on altı, on altı daha otuz iki, otuz dört kök üç yapıyor. Bunu kullanırsak otuz dört kök üç olur çevresi. Şıklara otuz altı kök üç vermişler. Yani bunlar sağlamıyor arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Hemen seksen ikinci sorumuza bakalım. Bize klimanın uzunluğunu sormuş. Burayı kök otuz iki metre vermiş. Kök otuz iki dört kök ikidir. Burası zaten kök iki. Kök doksan sekizde yedi kök iki idi. E ben dört kök iki ile kök ikiyi toplarsam beş kök iki yapar. To- tamamının alanı da yedi kök iki idi. yedi kök ikiden beş kök ikiyi çıkartırsak iki kök iki kalır. Bu da bize klimanın uzunluğunu vermiş oldu arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Hemen seksen üçüncü sorumuza bakalım. Bize dördüncü karenin alanını altmış dört vermiş. Burasının alanı altmış dörtmüş. <laughs> Şöyle bir şey yapabiliriz. Buranın alanı altmış dört ise ve kare olduğuna göre her bir kenarı sekizdir. sekiz kere sekiz altmış dört yapacak çünkü. Her kare kendinden önce gelen karenin ise kök iki katı olarak çizilmiş. Yani Ben sekizi kök ikiye bölersem buranın bir kenarını bulacağım. Hemen sekizi kök ikiye bölelim. Biliyorsunuz biz paydada kökleri sevmiyorduk. Hemen kök iki ile genişlettim. sekiz kök iki bölü iki yaptı. sekizi ikiye böldüm. dört kök iki yapmış oldum. Şimdi buraya demek ki bir kenarı dört kök ikiymiş bu karenin. Burayı kök ikiye bölersem dört kalacak. Demek ki burası dörtmüş. Her bir kenarı. Burayı da kök ikiye bölelim. dördü de ben kök ikiye bölersem her tarafı kök iki ile genişletirim. dört kök iki bölü ikiden bunlar da sadeleşir. iki kök iki kalır. Demek ki buranın da her bir kenarı iki kök iki olmuş oldu. Şimdi bizden ne istemiş? bir ve üçüncü karenin çevrelerini istemiş. Birinci karenin çevresi iki kök iki çarpı dörtten sekiz kök ikidir. Bunun çevresi sekiz kök iki. Bunun da çevresini alırsak dört çarpı dört kök ikiden on altı kök iki yapar. Bu ikisini de toplarsam yirmi dört kök iki olur. Cevabımız D seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Hemen seksen dördüncü sorumuza bakalım. Bize yine bir dikdörtgen vermiş, alanını vermiş, bir de kısa kenarını vermiş. Bunu bir tane telle kaplamışlar ve kapladıktan sonra da telden iki kök üç santim artmış. Bu telin tamamını kullanarak bizden bir kare oluşturmamızı istiyor ve bu karenin de bir kenarı kaç santimdir diye de bize sormuş. Şimdi arkadaşlar ilk başta bizim burada yapmamız gereken şey şu uzun kenarı bulmamız lazım. Nasıl bulacağız? on sekizi iki kök üçe bölerim. on sekizi iki kök üçe bölerim. on sekiz ile ikiyi sadeleştirirsem dokuz kök üç kalır. Her tarafı kök üç ile genişletiriz. dokuz kök üç bölü üç oldu. Burayı da dokuz üçe bölersem üç kök üç yapar. Demek ki uzun kenarımız üç kök üçmüş. Burası üç kök üç. Burası iki kök üçtü. Hemen alttaki dikdörtgenin çevresini hesaplıyorum. Ne yapar çevresi? üç kök üç ile iki kök üçü toplarsam beş kök üç. iki ile çarptım on kök üçtür. Bu dikdörtgenin çevresi on kök üç. Ama iki kök üçte tel arttığı için toplam telin uzunluğu on iki kök üç oldu. Telimizin toplam uzunluğu on iki kök üç. Bizden bundan bir kare yapmamızı istemiş. Biz neyi biliyoruz? Karenin bütün kenarları eşittir. O zaman ben on iki kök üçü dörde bölersem karenin bir kenarını bulurum. on ikiyi de dörde böldüğüm zaman üç kök üç gelecek. Demek ki karenin bir kenarı üç kök üç oldu. Cevabımız B seçeneği. Hemen seksen beşinci soruya bakalım. seksen beşinci soruda bize bir tane dikdörtgen vermiş. Bu dikdörtgenle oluşturulan bir de şekil ikiyi vermiş. Diyor ki yeni oluşan şeklin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Hemen hesaplayalım. Kök sekiz iki kök ikidir. Kök doksan sekiz yedi kök ikidir. Ee, şöyle yapacağız. Buralara yedi kök iki yazabilirim.
yedi kök iki. Ya da hepsini tek tek yazmaktansa şöyle de yapabiliriz. Kaç tane burada uzun kenar var? Bakalım. bir, iki, üç, dört. Bir tane de burada var. beş tane uzun kenarım var. Demek ki yedi kök iki ile beşi çarpmam gerekiyor buradaki çevreyi bulmam için. yedi kök iki çarpı beş. otuz beş kök iki. Bir dakika. Yanlış yazdık. yedi kök iki çarpı beş tane var dedik uzun kenardan. yedi kere beş otuz beş kök iki yapar. Evet, şimdi otuz beş kök ikimizi bulduk. Bir de kısa kenarlara bakalım. Bir kısa kenarım burada var. Bir kısa kenarım burada var. Şurada da bir kısa kenarım var. İki tane kısa kenarım var. Bunları da alalım. Dört tane var kısa kenarım. O zaman ne olacak? iki kök iki çarpı dört olacak. Burası da sekiz kök iki yaptı. Şu boşluğu bulmam gerekiyor. Orayı da ekleyeceğim. Buralar iki kök iki idi. Toplam dört kök iki yaptı. Demek ki buraya da üç kök iki kaldı. Şu uzunluğa. Bir de bunlara üç kök iki eklemem lazım. otuz beş, sekiz daha kırk üç yapar. kırk üç kök iki. Bir de şuradaki üç kök iki ekleyeceğim. Bunu da eklediğimiz zaman kırk altı kök iki yapar. Bu ikinci şeklimizin çevresinin uzunluğu kırk altı kök iki oldu. Cevabımız B seçeneği. Hemen seksen altıncı sorumuza bakalım. Evet, basit bir veri analizi sorusu. Bize kızların sayısını vermiş sekiz A'daki ve B sınıfındaki, pardon, A sınıfındaki ve B sınıfındaki kızların sayısıyla erkeklerin sayılarını vermiş. Bizden de hangisi grafik gösterimidir diye istiyor. Bakalım hemen. Koyu olanlar kızlarmış. dokuz tane kız var demiş. Burası neresi? A sınıfında. Ama bakıyoruz sekiz tane vardı. Demek ki A seçeneği olamaz. B seçeneğine geldim baktım. Sınıf A'daki kız sayısını yedi ile göstermiş. Ama biz neyi biliyorduk? sekiz tane olacak. B seçeneği olamaz. Hemen aşağı inelim. Bakalım. Kızların sayısı sekiz olmak zorundaydı. Evet, burası sağlıyor. A sınıfında da kızların sayısına on demiş. Olamaz. Sadece C seçeneği sağlıyor. Daha diğer verilere bile bakmamıza gerek kalmadan cevabı tek veriyle bulduk. seksen altıncı sorumuzun cevabı C seçeneği olmuş oldu. Evet, seksen yedinci soru. Güzel bir soru. Bize bir tarlada ekili ve boş alanın dağılımını vermiş. Yulaf ekili alan boş bırakılan alanın iki katıymış ve arpa ekili alanın gösterdiği daire diliminin merkez açısı da yüz elli dereceymiş. Yani şurası yüz elli derece olacak arkadaşlar.
Buna göre diyor boş alanın yüzde kaçına daha arpa ekilirse arpa ekili alan yüzde on dört artar. Hemen şöyle yapalım. Ben boş olan alana x diyeyim. Yulaf da o zaman ne olacak? iki x olacak. Buradaki üç x'in toplamı kaça eşit arkadaşlar? Toplam üç yüz altmış olacaktı. üç yüz altmıştan yüz elliyi çıkartırsam iki yüz on kalır. Demek ki şu üç x iki yüz ona eşit. Her tarafı da üçe böldüğümde x eşittir yetmiş derece oldu. Demek ki şu boş arazi yetmiş dereceymiş. Şimdi bizden diyor ki boş alanın yüzde kaçına daha arpa ekilirse arpa ekili alan yüzde on dört artar dediği için ben şöyle bir hesaplama yapmam lazım. yüz elli derece, yani arpanın tamamı yüz elli derece, o yüzde yüz olsun. yüzde yüz olsun. Ve benden ne istiyor? yüzde on dördü istiyor. yüzde on dördü ne kadardır diye hesaplayacağım. Buraya da x diyelim. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. yüz elli çarpı on dört eşittir yüz x olacak. Buradan her tarafı yüze bölmemiz gerekiyor. Bu yüzden de şöyle yazdım. Evet, şimdi burada bir sadeleştirme işlemlerini yapalım. Şurada sıfırlar gider. on beş ile on dördü çarparsak iki bin yüz yapacak. O, şey iki yüz on yapar, pardon yanlış söyledim. on beş ile on dördü çarparsam iki yüz on yapar. ona da böldüğümde yirmi bir yaptı. Demek ki x'imiz buradan yirmi bir oldu. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? yüzde on dört artarken şuradaki derece yirmi bir artacak. E buradaki derece yirmi bir artıyorsa boş olan arazinin derecesinin de yirmi bir azalması gerekiyor. O zaman şöyle yapıyoruz. İkinci denklemimizi kuracağız. Diyeceğiz ki buranın yetmişi yüzde yüzdü. yüzde yüzdü. Ben yetmiş dereceden yirmi bir derece azalacak diyorum. Çünkü burada yirmi bir derece bulduk. Buradaki yirmi bir derece azaldığında burada yüzde kaç e, ekilmesi gerekiyor? Yani yüzde kaçına daha araziye ekmemiz gerekiyor. Onu bulmamız gerekecek. Hemen bakalım. Yine burada içler dışlar çarpımı olacak. yirmi bir ile yüzü çarparsam iki bin yüz yapar. iki bin yüzü de yetmişe bölersek iki yüz onu yediye böldük, otuz yaptı. Demek ki yirmi bir derece yüzde otuzluk kısma denk geliyormuş. Yani boş alanın yüzde otuzuna daha arpa ekilirse ekili alan yüzde on dört artacakmış. seksen yedinci sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu arkadaşlar. Hemen seksen sekizinci sorumuza bakalım. Günlere göre sıcaklık dağılımını vermişler. Antalya ve Erzurum'un beş günlük hava değişimlerini, hava sıcaklık değerlerini vermiş. Ve bunu çizgi grafiğiyle göstermemizi istiyor. Hemen Bakalım. Şimdi şöyle biraz uzaklaşayım tabloları daha net görmek açısından. Hemen şunu A seçeneğine hemen bir bakalım. İlk baştaki seçeneğimiz uyuyor mu? Tek tek seçeneklere bakarak gideceğim. Pazartesi Antalya yirmi derece olacakmış. Antalya turuncu. Evet, yirmi derece. Salı on sekiz olacak. Doğru. Çarşamba ile Perşembe on yedi olacak. Bakın on sekiz ile on altının arasında on yediye denk geliyor. Doğru. Cuma günü ise ne olmasını istemiş bizden? yirmi olmasını istemiş. Evet, Cuma günü yirmi. Sağlıyor. Şu an A seçeneğinde Antalya sağladı. Erzurum'a bakıyorum. yedi yedi olacak pazartesi salı. Evet, bakın yedi ve yedide. Çarşamba günü sekize çıkmış. Bir derece artmış. Doğru. Perşembe günü beşe düşmüş. Doğru. Cuma günü pardon Perşembe günü evet beş. Cuma günü altı. Aynen öyle. Tam altının hizasında. Cevabımız A seçeneği. Diğerlerine bakmaya gerek yok. İsterseniz şöyle B şıkkı hemen burada gözüküyor. Neden olmadığına bakalım. Bakın pazartesi yirmi demiş. Doğru ama salı günü yirmi iki demiş. Bu yüzden yanlış. Çünkü salı günü kaç olması gerekiyordu? Salı günü on sekiz dereceye düşmesi gerekiyordu. Bu şekilde bütün seçeneklere bakmaya gerek yok. Bir tanesi sağladıktan sonra zaten cevap odur. Hemen bakın isterseniz C şıkkında ilk gün yirmi iki demiş zaten. O yüzden yanlış. Burada Perşembe ile Cuma gününü aynı almış. Aynı almaması lazımdı mesela. En basitinden hemen gözüme çarpan nedenlerden bir tanesi bu. Evet, seksen dokuzuncu sorumuza bakalım. Azra'nın kitaplığında otuz tane kitap var. Bu kitaplardan on tanesi roman, on iki tanesi hikaye ve geri kalanlar şiir. Azra'nın kitaplarının sayılarının türlerine göre dağılımını daire grafiğiyle gösterilirse şiir kitaplarını gösteren daire diliminin merkez açısı kaç derece olur? Şimdi arkadaşlar geriye kaç tane şiir kitabı kalmış onu bulalım. on ile on ikiyi topladığımızda yirmi iki yapıyor. Geriye sekiz tane şiir kitabı kalmış oluyor. Çünkü otuz tane kitabı vardı. otuzdan yirmi iki çıkartırsam sekiz tane şiir kitabı oldu. sekiz tane şiir kitabı oldu. İşte bize neyi sormuş? Bunun yüzdelik olarak kaç dilime geleceğini sormuş. Buna x diyelim. E, toplam otuz tane kitap vardı. otuz tane kitapta ne olur arkadaşlar? üç yüz altmış dereceye denktir. Daire grafiğinde sorduğu için, daire diliminde sorduğu için. Şimdi otuz, üç yüz altmışın kaç katı? Fark ettiyseniz on iki katı. O zaman ben de sekizin on iki katını almam lazım. sekizin on iki katı kaçtır? sekiz kere on iki doksan altı yapar. Demek ki x doksan altı derece olacakmış. seksen dokuzuncu sorumuzun cevabı Denizli olur arkadaşlar. Hemen doksanıncı sorumuza bakalım. Firmaların kar durumlarını vermiş yıllara göre.
Ee, buna göre hangileri yanlıştır diyor. A seçeneğinden başlayalım. iki bin on dokuz yılında sadece A firmasının karında bir önceki yıla göre artış olmuştur diyor. iki bin on dokuz nerede? Burada. Evet, bakıyorum bu ikisi sabit kalmışlar. Ama A yeşil olan iki bin on sekizden iki bin on dokuza geçerken artış. Doğru. iki bin on altı yılında C firmasının karında bir önceki yıla göre düşüş olmuştur. Hemen bakıyorum iki bin on altıda C'ye. C sarı olan. Evet, bakın iki bin on beşten aşağıya şöyle bir düşüş var. Bu da doğru. C seçeneği iki bin on yedi yılında bütün firmalar karında bir önceki yıla göre artış olmuştur diyor. Bakın burada bir artış var. Sarı olan yani C artmış, doğru. Yeşil olan da artmış, doğru. Ama mavi olan sabit kalmış. Bakın mavi olan sabit kaldığı için C seçeneği yanlış oluyor. Cevabımız C diyebiliriz. D neden doğru? Bakalım iki bin on sekiz yılında B firmasının karında bir önceki yıla göre düşüş olmuştur. Bakıyorum iki bin on sekizde B mavi. Bakın şurada mavide bir düşüş var. O yüzden D seçeneği de doğru. doksanıncı sorumuzun cevabı C olmuş oldu. Hemen doksan birinci sorumuza bakalım. üç tane fabrika varmış. Bu günlere göre üretilen halı sayılarını vermişler. A seçeneği hangisi yanlıştır diye soruyor. A seçeneği diyor ki çarşamba günü tüm fabrikalar eşit sayıda halı üretmiştir. Evet, bakın çarşamba günü tam ortada eşitler. üç fabrikanın beş günlük toplam halı üretim sayıları eşittir. Şimdi grafiğe zaten baktığınızda fark edeceksiniz durumu. Hep sayılar aynı oranda gitmişler. Mesela burada elli üretmiş ama son gün on üretmiş. Burada ilk gün on üretmiş, son gün elli üretmiş. Hepsini toplarsam yüz elli yapar. Yani A yüz elli üretmiş, B yüz elli üretmiş, C de yüz elli üretmiş. Yani hepsi eşit üretmiş. B seçeneği doğru. beş günde üç fabrika toplam dört yüz elli adet üretmişlerdir. Bakalım burası dört yüz elli yapar. C seçeneği de doğru. D seçeneğine bakalım. Günlük ortalama halı üretimi en fazla olan fabrika A'dır. Şimdi ortalama dediği için bunlar zaten bir haftada eşit sayıda halı ürettikleri için hepsi ortalama aynı sayıda halı üretirler. O yüzden D seçeneğimiz yanlış olur arkadaşlar. doksan birinci sorumuzun cevabı D seçeneği olmuş oldu. doksan ikinci soru. Adil sınava hazırlanırken A, B ve C kitaplarından faydalanmıştır. Birinci sınava hazırlanırken bu kitaplardan çözdüğü soruların dağılımını grafik birde göstermiş. Birinci sınavda yeterli, yeterince başarılı olamayan Adil, ikinci sınava hazırlanırken B kitabından yüzde elli daha fazla soru çözmüştür. Evet. Bakın şu bilgi bize soruyu çözdürecek olan bilgi. yüzde elli daha fazla soru çözmüştür diyor. Adil ikinci sınava hazırlanırken çözdüğü soruların dağılımını grafik ikide vermiş. Ve ikinci sınava hazırlanırken A kitabından yüz beş tane de soru çözmüş.
Demek ki şurası yüz beş ikinci kitapta. E, burası da doksan derece. Demek ki B kitabı da yüz beş. E, soru bize ne demişti? yüzde elli artmış demişti. Hemen bakıyorum. Birinci durumdaki kaç tane soru çözdüğüne bakacağım. Hangi sayının yüzde ellisi arttığı zaman yüz beş olur? Sorumuz bu. O soru, o sayı x olsun. X çarpı yüz elli bölü yüz, yüzde elli artınca yüz elli ile çarpabilirsiniz. yüz elli bölü yüz eşittir yüz beş olacak. Hemen şuradaki sıfırları yok edebiliriz. bin elli yapar. X, eş, e, x on beş x diyelim. on beş çarpı x eşittir bin elli yapmış oldum. Buradan bin elliyi on beşe böldüğümüz zaman ne yapar arkadaşlar? yetmiş yapacak. X'imizi kaç bulduk? yetmiş bulduk. Şimdi bu bulduğumuz x'i grafikte kontrol edeceğiz. Hangisinde e, yetmişe denk geliyor onu bulacağız. Şöyle x eşittir yetmiş. Hemen aşağı inip grafiklerimize bakalım. Bu yetmiş bu arada birinci kitap, yani şurası. Birinci kitapta yetmiş soru çözmüş. yüzde elli arttırmış. Zaten yetmişin yüzde ellisi otuz beş. yetmişe otuz beş eklediğimizde yüz beş yapıyor. Hemen bakıyorum. Daha diğer kitapları da bulmadım. İstersek onları da bulabiliriz. O, sık-, o sıkıntı değil. Ama buradan cevabın çıkacağına inanıyorum. Bakın birinci grafikte B kitabına altmış vermiş. Yanlış. yetmiş olması lazım. Buraya doksan vermiş. Bu da değil. Bu seçeneğe geldiğimde zaten burada C en fazla diyor. C bir kere en fazla olamaz bakın. Şey pardon yanlış söyledim de. Burası şöyle olacak. B'ye yüz on vermiş. B yüz on olamaz. Bu da gitti. B kitabına tekrardan bakıyorum. B kitabına yetmiş gelmiş. Zaten biz de yetmiş bulmuştuk. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Diğerlerinde fark ettiyseniz hiç denk gelmiyor. Ee, ama burada C seçeneğinde direkt yetmişe denk gelmiş oldu. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. doksan üçüncü sorumuz. Bize iki tane grafik vermiş. Daire grafiği vermiş. Birinci grafikte sınavdaki soruların derslere göre dağılımını, ikinci grafikte boş bırakılan soruların derslere göre dağılımını vermiş.
Ve aşağıda demiş ki sınavda toplam kırk matematik sorusu varmış. Demek ki burası kırk olacak. kırk tane soru varmış. Ve bunun beş tanesini boş bırakmış. Demek ki şuradaki yüz derecede boş, beş tane boşa denk geliyor. Mustafa'nın çözdüğü ve boş bıraktığı soru sayılarının derslere göre dağılımını gösteren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şöyle biraz daha uzaklaştıralım. Şimdi şıklara bakıyorum. Matematik bir kere ne olacak? kırk tane soru vardı. beş tanesini boş bıraktıysa otuz beşe beş olacak. A seçeneğine bakıyorum. otuz beş doğru. Şey, otuz beş tane çözmüş. beş tane boş var. Doğru. B seçeneği de otuz beşe beş. O da doğru. C ve D seçeneğine bakıyorum. otuz tane demiş. Yanlış. D seçeneğindeki matematiğe ise otuz iki demiş. Burada. Bu da yanlış. Benim elimde iki tane şık kaldı. Ya A olacak cevap ya B olacak. İşte buradan sonra ne yapacağız? Buradan sonra şuna bakacağım. Şıklara göre gideceğim. Mesela şıklarda gözüme ne çarptı? Din kültürü çarptı. Bakın burada din kültüründe boş bırakılan fazla. Mesela burada da çok az boş bırakmış. Ben yukarıda din kültürünü sadece hesaplarsam cevabı bulurum. Hemen bakalım. yüz tanesi yüz derece beş soruya denk geliyormuş. yirmi derece kaç soruya denk gelir? Fark ettiğiniz üzere beşte biri. Yani bu bunun yirmi katı. E bu da bunun yirmi katı olacaksa x bir olmak zorunda. birin yirmi katı yirmidir. Demek ki din kültüründe de bir tane boş bırakmış. Zaten şurada yüzü yirmiye böldüğünüzde beşte bir olduğu gözüküyor. Din kültüründen bir tane boş bırakması lazımmış. B seçeneğinde bir tane boş bırakmış. O yüzden cevabımız doksan üçüncü sorumuz B seçeneği oldu arkadaşlar. Hemen doksan dördüncü sorumuza bakıyorum. Mete'nin bir haftada çözdüğü soruları vermiş. Bunu sütun grafiğine, sütun grafiğinin daire grafiğine dönüştürülmüş halini soruyor. Hemen bakalım toplam kaç tane soru çözmüş. Toplam kaç soru çözmüş? Burada yüz çözmüş. Burada yüz elli çözmüş. Tam ortasında olduğu için yüz elli. Burada yüz yirmi. Burada da seksen. Bunların hepsini toplarsam dört yüz elli yapar. Toplam dört yüz elli soru. Bu dört yüz elli soru üç yüz altmış dereceye denk gelecek. Bakalım fen bilgisini hesaplayalım. Ya da şıklara göre bakalım hangisi farklıysa. Mesela matematik yüz elli demiş, yüz demiş, yüz yirmi, yüz yirmi demiş. Hesaplarsam işime yarayabilir ama iki şık aynı olduğu için daha farklı şıklara bakmam lazım. Mesela fen bilimlerine bakıyorum. otuz derece, yüz yirmi derece, doksan derece. Burada da doksan altı. dört şıkta da farklı. Ben fen bilimlerinin kaç derece olduğunu bulursam cevabı bulmuş olurum. Hemen bakıyoruz fen bilimlerine.
dört yüz ellide üç yüz altmış dereceydi. Fen bilimlerinde kaç soru çözmüş? yüz yirmi soru çözmüş. yüz yirmi x derece olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsam üç yüz altmış çarpı yüz yirmi bölü dört yüz elli eşittir x olacak. Hemen şuradaki bir tane sıfırdan bunu atarız. otuz altıyı dörde böl-, dokuza bölerim, dört kaldı. kırk beşi de dokuza böldüm, beş kaldı. yüz yirmiyi beşe bölersek yirmi dört kalır. yirmi dört ile de dördü çarparsam doksan altı yapar. Demek ki fen bilimlerinin derecesi doksan altı olacakmış. Şıklara bakıyorum hemen. Fen bilimleri nerede doksan altı? A seçeneği otuz değil. B seçeneğinde yüz yirmi vermiş. Değil. C seçeneğinde doksan derece vermiş. Değil. D seçeneğinde doksan altı vermiş. Biz de az önce doksan altı bulmuştuk. O yüzden cevabımız D seçeneği oldu. Buradaki doksan altı fen bilimleri. Hemen doksan beşinci sorumuza bakalım. sekizinci sınıfta takdir alan öğrencileri göstermişler şubelere göre. Buna göre diyor ki bu veriler daire grafiğiyle gösterilirse sekiz A'nın açısı daire diliminin merkez açısı kaç derece olur demiş. Hemen bakalım toplam kaç öğrenci var. Bu tarz sorularda ilk başta toplam kişi sayısını bulmanız gerekiyor. Burada sekiz kişi var. altı kişi burada var. on iki kişi de burada var. yirmi altı yaptı. dört de burada otuz kişi. Toplam otuz kişi var. Bu otuz kişi yüz, üç yüz altmış dereceye denk geliyor arkadaşlar. Bizden sekiz A'yı sormuş. sekiz A burada. sekiz kişi. sekiz kişi kaç derecedir diyeceğiz. otuz, otuz altının on iki katı. O zaman biz de sekizin on iki katını hesaplayalım. sekiz ile on iki çarparsam doksan altı yapacak. Cevabımız doksan altı olur arkadaşlar. C seçeneği oldu. doksan beşinci sorumuzun cevabı C seçeneği olmuş oldu. Evet, doksan altıncı sorumuza geçiyoruz. Bu ünitedeki son sorumuz. Hemen bakalım. Nurten Hanım yapacağı poğaça için plastik kap ile kütlesi kök on bin gram olan hamurdan kütleleri kök on altı gram olan yirmi adet hamur topları hazırlamıştır. Buna göre plastik kabın kütlesi kaç gram? Toplam bu kadar hamur varmış. on bin gram, kök on bin gram hamur var. Burada da tanesi kök on altı gram olan yirmi tane top, hamur topları varmış. Bu ikisini çıkartırsam birbirinden cevabı ulaşırım. Öncelikle şunu bulalım. Kök on bin kaça eşittir? yüze eşittir. Burası yüz gram oldu. Kök on altı dörde eşittir. Ama yirmi adet olduğu için e, tanesi dört grammış. yirmi ile dördü çarparım. seksen gram yaptı.
Aradaki fark plastik kabın kütlesini verecek. yüz gramdan seksen gramı çıkartırsak yirmi gram kalır. Cevabımız D seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Evet, yaklaşık doksan altı tane soru vardı. Bu doksan altı tane soruyu bitirdik. Böylece karekök ikinci ünite bitmiş oldu. Kareköklü ifadeler ve veri analizi ile alakalı. İnşallah faydalı olmuştur. Bundan sonra üçüncü üniteye geçeceğiz. Olasılığa geçeceğiz. Orada da yaklaşık yetmiş tane soru vardı yanlış hatırlamıyorsam. Üçüncü üniteye videoları gelmeye başlayacak yakında. Takipte kalın. Hoşça kalın.